Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere güzel, kolay, şipşak bir poğaça yapacağım arkadaşlar. Poğaçamızda malzemelerimiz, ben köy yumurtası olduğu için iki tane kullandım arkadaşlar. Çünkü bizim yumurtalar ufak olduğu için, tavukların yumurtası ufak olduğu için ben iki tane kullandım. Sarısını dışına ayırdım. Akını içine kullanacağım. Bir su bardağı şöyle sıvı yağ. Bunu e, bu bir buçuk hemen hemen tepsi çıkıyor arkadaşlar. Yani normalde bunun tarifi çay bardağıyla. Ama ben biraz fazla yapacağım için büyük bardaklar kullandım yani. Bir su bardağı yoğurt. Hamuruna sadece bunlar. üç malzemeyle arkadaşlar. Poğaça tarifi. Şöyle iki tane kabartma tozu. Şöyle iyice karıştıralım. Ben bunu bir gün önceden yaptım arkadaşlar. Çok güzel dinlendirdim. Yani şey yaptım, yaptım, dinlendi. Yaptığım an ve bitti. Evet, şöyle karıştırdık. Şimdi hamurunu yoğuralım arkadaşlar. Hamuru gayet yumuşak olacak arkadaşlar. Alabildiği kadar un. Hamuru dediğim gibi yumuşak olacak. Normal poğaça hamurundan da yumuşak olacak. Bakın. Görüyor musunuz mu hamurun yumuşaklığını?
Hamurunu hiç bekletmeden arkadaşlar hemen poğaçanızı yapabilirsiniz. Çünkü bunun özelliği öyle. Kahvaltılarda, akşam misafiriniz geleceği zaman aniden hemen önüne çıkartmaya üç malzemeyle yapılan, zaten evde olan malzemelerle. Dediğim gibi bir tepsi için, yani normal bir tepsi için, fırın tepsisi için bir çay bardağı kullanmalısınız. Öbürleri için yani fazla istiyorsanız ölçüyü çoğaltabilirsiniz. Mesela üç tepsi yapacaksanız ölçüyü çoğaltıp yapıp dolaba koyabilirsiniz. Dolaptan da misafiriniz geldiği zaman çıkartıp misafirinize ikram edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu yumuşaklıkta. Hemen poğaçalarımızın yapımına geçelim. Arkadaşlar iç malzemesinde dünkü yaptığımda ben zeytin kullanmıştım. Yine zeytin kullanacağım. Ve biraz da peynirimi yıkadım, süzdürdüm. Peynirimi de şöyle kenar alayım. İlk önce zeytinleri yapalım. Şöyle şu küçüklükte bezelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Hiç şekline aldanmayın. Şekli bozuk oldu falan diye hiç aldanmayın. Şöyle zeytinlerimizi koyalım içine. Bizim çocuklar zeytinli seviyor. Dünkü yaptığımda da bayağı zeytinli vardı. yedi tane falan. Hepsi beğendiler. Üstelik misafir de geldi. Misafir de hemen yaptığım an bitti dediğim gibi. Gelen gidenin misafirleri, mesela gittiğimiz yeri geldiğimiz yeri video çeksem arkadaşlar on tane videom hazırda bulunur. Ve videolarım çok da şey olur. Ama maalesef bize gelenler ve gittiğimiz yerler misafir şey e, video izin vermedikleri için maalesef ben anca bu kadarlık yapabiliyorum. Misal şeylerimi, videolarımı çekemiyorum. Hamurlarımızı şöyle küçük küçük alalım. Zeytinin kabuğu. Şöyle. Kıyır kıyır oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Yumuşacık.
Şöyle bir sıra zeytinli yapalım arkadaşlar. Diğerlerini zaten peynirli yapacağım. Bunları da peynirli, isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz şöyle. Şu şekilde yuvarlak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şikşak, hemene şipşak yani poğaça. Şekline bakmayın. Şekli önemli değil. Önemli olan lezzeti. Evet, peynirlilerimiz de böyle arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarımı yaptım. İki tane yumurta sarısının üstüne çok az şöyle bir damla şöyle zeytinyağı.
Şöyle şu kıvamı aldıktan sonrasında arkadaşlar poğaçalarınızın üstüne şöyle rahat rahat sürebilirsiniz. Bu yağ koymamızın sebebi arkadaşlar daha güzel kızarması. Süt kokusunu alır. Yumurtanın kokusunu alır. Yağ daha kızarttırır. Dün de yaptığımda böyle zeytinlilerin ağzı açılmıştı. Evet, poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Şimdi fırına gönderelim. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Çok güzel oldu. Şipşak poğaça. Yuvarlaklarımız böyle daha sıcak. Altında göstereyim şöyle. Üstü böyle. İki tane yuvarlak yaptım. Diğerleri zeytinli peynirli yaptım. Hemen bir tanesini bölüyorum arkadaşlar sizler için. Şöyle bakın, bu peynirli. Şöyle bakın. İçinde hamurlaşma, ee, nasıl diyeyim size, şey yapma kesinlikle yok. Ben bunu ev peyniriyle, yani köy peyniriyle yaptım. Çok güzel oldu. Aynı kaşar peynir gibi eridi. Daha hala sıcak zaten. Hemen bir tane de zeytinliden açayım size.
Şöyle bakın. Bu da aynı. Kesinlikle hamurlaşma falan yok içinde. Bu da zeytinli arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar benim bugünlük poğaça videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.